Portakal Çiçeği Karnavalı Atatürk Parkı'nda devam ediyor.
Çok duygusal çalışıyor, canla başla çalışıyorlar. Herkese sizlerden bir alkış istiyorum.
Köfte ekmek yerim ben de.
Önden hızlı gidelim.
Şehir dışından gelen ziyaretçiler Adana kebabının tadına bakıyorlar.
Başa geldi olmaz işler, bin bir dertler. Türk sinemasının kraliçesine bir alkış alabilir miyiz acaba? Şimdi hazır mıyız bu şarkıyı hep birlikte söylemeye? Ramazan. Kameraların Görebilir miyiz acaba? Süpersin. Hasretinle yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Evvel yüksek hasretin bağrında kışlar, başa geldi olmaz işler, gün birden. Aşkım bahardı, ümitler vardı. Sen gittin diye gönlüm karardı. Aşkım bahardı, ümitler vardı. Sen gittin diye gönlüm karardı. Kırık kalp kaldı. Adana! Aşkım bahardı, ümitler vardı. Sen gittin diye gönlüm karardı. Neden terk ettin, bırakıp gittin? Ümitsiz kaldım, gönlüm karardı. Neden terk ettin, bırak.
Bu seneki yani 12. Uluslararası Adana Portakal Çiçeği Festivali Atatürk Parkı'nda tüm hızıyla devam ediyor. Türkiye'nin dört bir yanından, dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen katılımcılarla şu anda Atatürk Parkı iç tarafları hınca hınç dolu. Her sene katılım artarak devam ediyor. Bu festival tamamen ücretsizdir, alışverişler hariç. Girişler her tarafta ücretsiz. Hiçbir para ödemeden giriyorsunuz her yere. Evet. Ama bir dahaki senelerdeki katılımlarda giysiler turuncu beyaz olursa daha güzel olacak kanaatindeyim. Çünkü portakal turuncudur, Adana turuncu beyazdır. Ben bir Adanalı olarak bu Portakal Çiçeği Festivali'ni de yerinde ziyaret ettim. İyi akşamlar.